Şimdi mesela eşim dedi ki bana ben iş arkadaşımla iş seyahatine gidiyorum yani.
Hmm.
Şimdi bu aldatmaya girer mi, zinaya mı girer yoksa benim burada bir kanıt mı bulmam gerekir?
Ee, zinada e, en önemli iki şey var. Dava açma tarihi sen zinayı öğrendiğin zaman başlıyor. Hak düşürücü süre diyoruz. Zinayı öğrendiğinden itibaren altı ay içerisinde dava açmazsan ve bu zina o zaman bitmişse, daha devamı da yoksa hak düşürücü süre nedeniyle davan reddedilir.
Merhabalar, yeni bir konuyla, yeni bir videoyla karşınızdayız. Avukat Serpil Çınar'la birlikte. Hoş geldin Serpil.
Hoş bulduk, merhaba Beste.
Bugün zina ve aldatmayı konuşalım istedik. Gene aslında çok fazla merak edilen bir konu. Öncelikle şunu sorayım, zina nedir? Hangi durumlar için zina diyebiliriz?
Şimdi zina e, genel aldatmayla karıştırılıyor ama zina cinsel birleşme.
Evet.
Yani eşinden başka birisiyle cinsel birleşme olursa artık zina işlemiş oluyorsun. Ama bu zina işlemiş demem de suç anlamına gelmiyor. Boşanma davasında ağır kusurdur.
Şimdi mesela eşim dedi ki bana ben iş arkadaşımla iş seyahatine gidiyorum yani.
Hmm.
Şimdi bu aldatmaya girer mi, zinaya mı girer yoksa benim burada bir kanıt mı bulmam gerekir?
Ee, şimdi bunu haber <laughs> vermesi iyi bir şey. <laughs> Şimdi iş seyahati başka bir şey ama. Şimdi iş seyahati olması ya da kendinin ayarlaması, bunlar detay konular. Mesela şirket ayarladı. Şirket X kişisiyle gidebilirsin diye farklı bir oda, farklı bir odada eşinize diyelim ki ödedi ve dedi ki odalar farklı bir şekilde.
Ödedi.
Şimdi siz de bu kadınla ilişkisi olup olmadığını düşünüyorsunuz. Ama şirket gönderdi, bunu nasıl zinaya sokacağız? Sonuçta otel kaydını ofis şey şirketi karşıladı. Şimdi böyle durumlarda belki de sizi kandırıyor olabilir. Aslında kredi kartı ekstresinden firmanın göndermediği, bazen gerçi de şey olabiliyor, kendisi karşılıyor sonra firma ona ödeme yapabiliyor.
Ödedi.
Böyle durumlarda işte ödeme yapmamışsa ya da firma karşılamamışsa o artık bireysel bir tatildir. Farklı odalar e, yapılabiliyor. Normalde aynı odaya girme şartı var. Zinaya delalet eder cinsel birleşmeye. Çünkü bir kadın ve bir erkek aynı odada tatil için gidiyor. Cinselliğe delalet eder. Ama e, siz şüpheleniyorsunuz, buna dair farklı odalar var. Ben bunların cinsel birleşmesine girdiğini nasıl ispat edebilirim? Otel kayıtlarından kamera kayıtları. Yani bir an evvel dava açıp o veriler gitmeden, çünkü ne kadar iki yıl saklama zorunluluğu olsa da otellerin kamera kaydını, E, otuz gün sonra siliniyor, on beş gün sonra siliniyor.
Siliniyor.
O yüzden o koridoru, o odayı çeken bir kayıt olması lazım.
Yani ortada bir zina var mesela. Şimdi onu soracağım ama ama ben bunu ispatlayamıyorum yani. Kamera kaydı yok, görüntü yok. Hiçbir ispat yok elimde. Ne yapacağım peki ben?
Tabii. Aslında o kamera kaydı dediğim şu. Otelde tabii odaların içinde değil. Ama e, kadın, tabii dış kısım, kadın gidiyor odaya.
Dış kısımlarda. Hmm.
E, adamla birlikte sabaha kadar uyuyorlar. Yani şimdi burada Yargıtay diyor ki madem öyle cinsel ilişkinin olmadığını ispat et.
Hmm.
Yani çünkü e, sen geceyi bir adamla geçirmişsen cinselliğe delalet eder diyor. Bunu Yargıtay kararı kabul edebiliyor. Ya da otel olmasına da gerek yok. Bir üçüncü kişi akraba, tanıdık e, evde yok. Baş başa sen evde geçiriyorsun, vakit, bak, vakit geçiriyorsun. Ya da gece vakti kadın e, bir erkeği gizli bir şekilde alı, alıyor, kapıyı kapatıyor. Asansörde komşular karşılaşıyor. Tanık olarak geldiği zaman zinaya delalet eder diyor Yargıtay.
Peki kişi mesela aldatıldı. O aldatılmayı da affetti. Yani bu durumlarla da aslında çok sık karşılaşıyoruz.
Evet.
Ee, ama sonradan da vazgeçti. Ee, şimdi tekrardan dava açma şansı var mı aldatılan eşin?
Aslında zinada e, en önemli iki şey var. Dava açma tarihi sen zinayı öğrendiğin zaman başlıyor. Hak düşürücü süre diyoruz. Zinayı öğrendiğinden itibaren altı ay içerisinde dava açmazsan ve bu zina o zaman bitmişse, daha devamı da yoksa hak düşürücü süre nedeniyle davan reddedilir. Ya da affettin. Yani bu affetmek de şudur. Sözlü olarak zinayı öğreniyor, cinselliği öğreniyor. Diyor ki ben seni affettim. Ama ertesi gün dava açıyor. Adam demez ki affetti beni. Bunu kanıtlaması, sözle olması belki de o an durumu kurtarmak için söyledi. Ama aldatıldığını öğrendikten sonra eşiyle tatile giderse, bir şans daha vermek üzere kutlama, e, tekrardan e, bir ailecek bir araya gelme.
Onları da sosyal medyadan paylaşır.
Tabii, tabii, tabii evliliğine devam ediyor.
<laughs> Çok olur.
Beş sene sonra karşı taraf boşanma talebi sunuyor. Ya da işte üç sene sonra boşanma talebi sunuyor. Şimdi adam ya da kadın geçmişte aldatılmış diyor ki beni dedi üç sene önce aldatmıştı diyor. Onu da yazalım davayı. Yahu üç sene geçmiş. Üzerine belki bir çocuk doğmuş. Üzerine ya da işte kaç tatile gidilmiş. Kaç defa aynı yatakta uyumuşlar, artık aynı yastığa baş koymuşlar. üç sene önceki meseleleri sen ısıtıp getiremezsin diyor Yargıtay. Demek ki ortak hayatı çekilmez hale getiren bir durum değilmiş üç sene önceki mesele. Getirmiş olsaydı o zaman boşanma davası açman gerekiyordu. Demek ki sen bunu sineye çekmişsin.
Çekmişsin.
Onun da kuralları var. Bazıları şey diyor böyle bunları söyledin. Nasıl adalet? Bu nasıl adalet sistemi? Aslında değil. Gerçekten hukukun da kendi içinde bir matematiği var. Ee, hakikaten düşünüldüğünde beş sene önceki olayı sen getirirsen önüne, Yargıtay der ki sen bunu affetmişsin. Ya da üstünü kapatıp hoşgörülü davranmışsın. O zaman sen bunu sunamazsın diyor. Zinada da öğrendi ya da beş sene sonra öğrendi. Daha yeni öğrendi. Genel hak düşürücü süre var. beş sene.
Beş sene.
Evet.
beş sene sonra öğrenirsen maalesef genel hak düşürücü süre nedeniyle dava reddedilir. Ama beş senedir devam eden bir zina varsa devam ettiği için hak düşürücü süre de her zaman tazelenir.
Aldatılan eş şimdi eşine dava açabiliyor.
Evet.
Peki eşinin e, birlikte olduğu kişiye dava açabilir mi?
Aslında ben bunu, bu soru e, hep geliyor, şu şuna dava açar mı, benim dava açma hakkım var mı? Herkes herkese dava açabilir. Ama sonucunda ne olur? Eskiden e, bu davalar açıldığında üçüncü kişiye, kadına ya da erkeğe sen benim yuvamı yıktın, eşimle birlikte oldun, beni bile bile deyip tazminat talep ediyordu. Ama şimdi son açılan davalarda Yargıtay'ın güncel görüşü şu, diyor ki eşlerin kendi aralarında birbirine olan sadakat sorumluluğu var. Yani Beste'nin eşi, eşinin de, sizin eşinizin de size karşı sadakat sorumluluğu var. Herhangi üçüncü bir kişinin sana bir sorumluluğu, sözü, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıklı diye bir sözü yok ki. Sizin aranızdaki sözleşmeyi üçüncü kişi bozmuyor. Senin eşin bozuyor diyor. O yüzden tazminat e, çıkmıyor açılırsa. Ama şöyle oldu diyelim ki aldatıldığınızı öğrendiniz. Arıyorsunuz kadını ya da mesajlaşıyorsunuz. Ben eşiyim, sen nasıl beni bile bile böyle bir şey yaparsın dediniz. Kadın başladı size küfürler, hakaretler etmeye.
Hakaret etmiyor.
Ha, o zaman kişilik haklarına saldırıda bulunuyor, bulunuyor. Herhangi birisine nasıl açılabiliyorsa o kişiye de bu eylemleri yaptığı için hem tazminat hem de suç duyurusunda bulunabilir. Ancak o koşullarda açılabilir.
Bu da ayrı bir aslında sebep ama zina davasında telefon kayıtlarını delil olarak sunabilir miyiz diye. Bu da çok gelen bir soruydu bize.
Evet ama şöyle, cinsel birlikteliğe dair bir delalet, bir delil değil telefon kaydı. Ama hakim şunu yapabiliyor, bazen terditli açılıyor davalar. Yani zina, eğer zina e, yönünde mahkeme aksi kanaatteyse evlilik birliğin temelden sarsılması diyor. Yani genel boşanma sebebi. Telefon kaydı var. Kadın ve adam sabahlara kadar konuşmuşlar. İşte ya da ne bileyim sabah dörtte konuşmuşlar. Sosyal arkadaşlıktan öteye gidecek derecede birer bir saat konuşmuşlar günde. O zaman işte diyor ki güven sarsıcı hareket. Yani zina değil ama yine de bir aldatmaya giriyor.
Giriyor.
Ama cinselliği ispatlamak zor olduğu için sadece telefon kaydından bir e, veri elde edilemez.
Zina davasında tanık çağırabiliyor muyuz diyecektim. Aslında az evvel söyledin.
Komşu gibi, evet.
Evet. Ee, peki bu etkili olur mu davada? Tanık çağırabiliyoruz.
Şimdi tanık aslında e, boşanma davalarında gerçekten çok önemli bir delil. Ama hukuk muhakemeleri kanunu tanığa kesin olmayan delil diyor. Yani e, hakimin tamamen takdirinde. Şimdi orada tanık geldiği zaman öncelikle yemin ettiriliyor. Ve yemin edilirken tüm salon ayağa kalkmak zorunda. Doğru söyleyeceğine, namusun, vicdanın, inandığın değerler üzerine yemin eder misin? Tanık da diyor ki yemin ederim. Evet, ne biliyorsun evliliklerine dair anlat.
Şimdi anlattığı zaman hakim yemin ettiği için zaten doğru söylediği varsayılır. Ama hakim çelişkili, öğretilmiş beyan var mı onu ayırt ede- edebiliyor orada. Eğer çelişkili ya da öğretilmiş beyanları varsa, sorularıyla çelişkili konuştuğunu anlarsa tabii ki de tanık delilinde öğretilmiş beyanlar olduğu için hükmü esas almayabilir.
Kesin olmayan dedim. Peki kesin olanlar hangileri?
Tabii ki kesin olanlar bu yazılı senet, e, belge, mesela otel kaydı kesin bir delildir. Yani şey olarak kesin bir delildir diyorum. Neden? E, İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ne yazılır. İşte üç ay önceki otel kayıtları zaten alınmıştır. Devletin devlet makamından gelen bir yazıdır. Der ki bu adamla bu kadın şu saatte girdi, şu saatte çıktı der. Bu kesin bir delildir.
Kesin bir delil. Çok fazla merak edilen bir başka soru da mal paylaşımı.
Oo. <laughs>
<laughs> Yani özellikle aldatma sonrası mal paylaşımı nasıl oluyor?
Zina ve hayata kast e, dediğimiz iki özel boşanma sebebinde katılma alacağında hakim indirimde bulunabilir ya da azaltmada bulunabilir. Yani kusurlu olan eş için. Şimdi katılma alacağı dediğimizde kısım şu: evlilik birliği içerisinde birikimle, alın teriyle e, mal ediniliyor. Yani e, maaşlarla birikim oluyor, kredi ödeniyor. Benim maaşımla ödense bile diğer eşim de bu kredi ödemelerinde yarı yarıya hak sahibi. Ama aldatmışsa şayet hakim tarafından bu e, borçlar çıkarıldıktan sonra hesaplanan miktarda oranı bir bölü iki ise bunu düşürebilir ya da tamamen kaldırabilir. Ama Yargıtay'ın görüşü şöyle, son e, hatta Yargıtay İki Hukuk Daire Başkanı'nın en son okuduğum kitabında ve, ve ben de katılıyorum Ömer Uğur Gençcan'ın yazısına. Diyor ki zaten e, otel kayıtları gelmiş ya da işte herhangi bir şekilde zinan ispatlanmış. Zaten bu manevi tazminata, maddi tazminata konu olan, çünkü evlilik bittiği için ve aldatıldığı için kendisini kötü hissediyor. Ben iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta sözüyle evlendim. Bir ömür yaşayacaktık seninle diyor. Bunların hepsi, menfaatlerin hepsi bozulduğu için bir tazminat zaten alıyorsun diyor. Bir de malda diyor, yıllardır emeği yaptı, birikimle bir şeyler elde etmiş. Zinadan ötürü bir de oradan yaptırım uygulanmasını doğru bulmuyorum diyor. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Zaten tazminatla kusur e, tazmini sağlanıyor, zarar tazmini sağlanıyor kusurlu eşten.
Tazmin.
Neden mal paylaşımına konu olsun?
Zina davalarında ceza var mı? Aldatmanın bir cezası var mı? <laughs>
E, cezai anlamda, ceza hukukunda eskiden vardı. Gerçekten e, diyelim ki yatakta başka bir adamla, başka bir kadınla baskın oldu. Hapis cezası alabiliyor, adli para cezası alabiliyor. Tabii ilk cezası olduğu için erteleniyor ama bu kalktı. Ama ceza demeyelim de yaptırım olarak da tazminatı var. Bir de bu dediğim gibi mal paylaşımında indirim veya azaltım ama o da hakimin takdiri.
Son olarak şimdi aldatma dedik, bir de hemcinsiyle aldatma var.
Evet.
Ee, bu durumda nasıl bir yaptırım uygulanıyor?
Hem cinsiyle olan birliktelikte cinsel yönelimi e, Kadınsa kadına, erkekse erkeğe yönelimi olduğu zaman eskiden haysiyetsiz hayat sürme deniyordu. Yargıtay haysiyetsiz hayat sürme nedeniyle boşanma konusu olmalı diyordu. Ancak şimdi e, güncel kararlarında zina kabul ediyor. Yani e, normalde zinada nesebin, yani soybağının devamını getirecek şekilde bir cinsel ilişki olması kanaatindeyken diğer türlü cinsel yönelimi hem cinsine yönelikse haysiyetsiz hayat sürme deyip kestirip atıyorlardı. Ama şimdi artık cinsel yönelimi kabul ediyorlar. Hem cinsel ilişkisi olduğu zaman e, zina olarak tabii geçiyor.
Geçiyor. Konular derin. Ee, çok fazla da, da aslında konuşacak şeyimiz var. Artık onları bir sonraki videomuza saklayalım diyorum.
İnşallah. Tabii ki de.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Seninle olmak da çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Benim için de öyle.
Evet, yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.